Selamun aleyküm dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Bugün sizlerin karşısında güzel bir haberle çıkıyorum. HomekoWorld sekizinci Akademisi'ni on sekiz Temmuz saat yirmi ikide açıyor. Biz de klanımızda oradayız. Güzel çarlar çıkartmak için elimizden geleni yapacağız. Zaten sizlere de içeriklerle bunları göstereceğim. Güzel bir içerikle de karşınızda olacağım. Bunu da spoilerını vermiş olayım. Fakat daha güzel bir haberim var. Bu videonun altına yorum yapan beş tane güzel kardeşime akademi öncesi üç yüz T L bakiye. Yanlış duymadınız. Yapacağınız tek şey şu. YouTube'a giriyorsunuz. FarmerTube Gaming yazıyorsunuz. Son paylaştığım çekiliş videosunun altına güzel bir yorum yapıyorsunuz. Videonun sonuna da size ulaşabilmem adına oyun için nickinizi paylaşıyorsunuz. Ee, on yedi Temmuz saat yirmi ikide çekilişimiz bitecektir. Akşam işten geldikten sonra da sizlere ulaşıp, e, ödüllerinizi teslim edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi tek yapmanız gereken abone olmak, bildirimleri açmak, güzel bir yorum yapmak, yorumun sonunda da kendi nickinizi paylaşmak. Yeni başlayan kardeşlerime de, e, eğer çekiliş çıkarsa en azından üzerine birazcık daha koyup paket alabilirsiniz. Hani şu an elimizden gelen bu. İleriye dönük tabii ki bizler de elini taşın altına koyacağız. Sizlere daha fazla güzel çekilişlerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Sizlerden tek ricam şu: abonelikten çıkmamanız. Abonelikten çıkan arkadaşlar tabii ki bu çekilişten feragat edecekler. Şimdiden kusura bakmasınlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm yani akademide güzel bir seriyle tekrardan ama tekrardan karşınızda olacağız. Allah'a emanet dostlar. Sağlıklı, mutlu, Homeko World'lü günleriniz olsun.